Evet, selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Bir Raw incelemesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi aslında ben test ediyorum kendimi. Çünkü böyle sabahçı olduğum günler, mesela bugün sabahçıyım. Bu videoyu çektiğim gibi Reels'ı ayarlayıp işe gideceğim. Acaba zamanımı nasıl ayarlayabilirim? Yeter mi falan diye kendim de test ediyorum. Aslında güzel. Yapabildiğim zaman erken kalkınca çoğu şey yapabiliyor musunuz? Erken kalkan yol alır. O yüzden gelin şimdi Raw inceleyeceğiz sizlerle. Evet, gecenin açılışını Gunther'la yaptık. Michael Cole aslında daha sonra olacağını söylemişti ama Gunther demek ki tutamadı kendini dedi, geldi. <coughs> Çok da bir şey konuşturtmadı aslında. Yerim senin sorularını, başlarım senin sorularına. Jey Uso geçen hafta işte konuştu, yok bilmem ne bir şeyler korktuğunu falan söyledi ama artık korkmadığını açık açık söyledi ki ben dedi hani 37 yıllık hayatımda hiçbir zaman dedi böyle kontrolümü kaybetmedim dedi. Ben yani aslında kontrolünü kaybettim muhabbetine geldiler ya Jimmy'ye karşı. Yo dedi, açık açık ben bilerek yaptım hepsini dedi. Kontrolümü kaybetmedim. İstedim. Bilinçli olarak onun kanını aldım, üstüme sürdüm, tadına baktım dedi. Jey WrestleMania'da senin tadına bakacağım. Kardeşinin kanları üzerinde seni de indireceğim falan filan. Bayağı bir öfkeliydi aslına bakarsanız. Ama sadece bir promo kesti. Yani yine işte burada sıkıntılı bir sürü şey var. Bunlara değiniriz. Gunther'ın etkili bir promosu vardı, öyle söyleyelim. Ben Jey Uso'nun geleceğini tahmin ediyordum. Gelmedi. Liv Morgan, Raquel, Bayley, Lyra Valkyrie biliyorsunuz ki WrestleMania'da arkadaşlar tag team, kadınlar tag team kemer maçı var. Burada şimdi Intercontinental şampiyon olan Lyra Valkyrie böyle şeylerde harcanıp gidiyor işte. Yani harcanıp gidiyor dedim aslında, hani Liv Morgan'la Bayley var yine. İyi güreşçiler var ama kemer gidiyor, hani kemer harcanıyor. Lyra Valkyrie'den bahsetmeyelim aslında. Intercontinental kemeri böyle işlerle takılıyor yani. Liv Morgan da tag team kemeriyle harcanıyor. Açık açık söyleyeyim. Bayley ile Liv Morgan standart bir Bayley Liv Morgan maçı yapıyorlardı. Etraftan tabii ki Raquel'le Lyra'nın müdahil olacağı çok belliydi aslına bakarsanız. Maçın bir anında tam işte Liv Morgan pinlenirken Bayley to Belly'e nasıl pinlenecekse artık pinlenirken ayağını Liv Morgan'ın ayağını aldı Raquel, iplere koydu. Orada ufak bir botch oldu zaten. Hemen ardından da işte Lyra Raquel dışarıda kapışırlarken dikkati dağılan, dikkati falan da dağılmadı aslında. Direkt hakemin dikkati başka yerdeydi. Liv Morgan Oblivion'a geldiği sırada Lyra Valkyrie aynı görselde gördüğünüz şekilde Bayley'i korudu, tuttu ve Bayley'e maçı kazandırdı ama neyle? Roll-up'la. -1. -1. Ardından Rey Mysterio vardı. Bu şeyleri bir tık geçiyorum. Backstage segmentlerinde bir tabi Bron Breakker'ınki falan önemli. Çok da detaya inmek istemiyorum.
Burada açık açık söyleyeyim, Rey Mysterio'nun işte yine bu aslında Rey Mysterio El Grande Americano muhabbetleri. Bir de bu nedir kardeşim, Chad Gable orada ya. Hayda. <laughs> Mevzular mevzular derinleşti. Maç devam etti. Maçın bir kısmında Rey Mysterio'ya gelen bir El Grande Americano vardı. Michael Cole ısrarla diyor ki Chad Gable diyor. Bak buna inanmayın diyor falan filan. Yani işte hikayeyi işliyorlar bu şekilde. Rey Mysterio El Grande Americano'nun maskesini çıkarmaya çalışırken devam etti maç. Ardından El Grande Americano tabii maça falan karışınca işler değişti. Ama kapanışı El Grande yaptı. Şu hareketi yaparak, bu hareketi yaptıktan sonra Michael Cole dedi işte hala düşünen var mı dedi Chad Gable olmadığını <laughs> yani. Ve sıradaki maça geçtik arkadaşlar. Karrion Kross 2025 yılında ilk defa bir haftalık şovda maça çıkıyor. Ya Premium Live Event'te de maça çıkmadı diye hatırlıyorum zaten, yanlış hatırlamıyorsam. Abi çok değişik ya, bilemiyorum. Yani bir şekilde işlense, Karrion Kross'un bu yıl kontratı da bitiyor. Triple H bakalım ısrarla onu maça sokmaya ya da maça değil bir hikayeye sokmaya falan devam edecek mi? Yaptığı her şeyde maalesef tutmuyor. İlk defa bir tutabilecek bir karaktere evriliyor gibiydi. Bu da bence şu an boş gidiyor yani. Bir şey diyemiyorum ki, ekstra bir yorum yapamıyorum yani. O yüzden AJ Styles Karrion Kross maçı devam ediyordu. AJ maçı Phenomenal Forearm sonrası bitirdi. Bitirdikten sonra Logan'ın müziği geldi. Logan dedi ki Sacramento'ya önce bir geçiştirdi tabii ki. Sacramento'daydı maç. Los Angeles'ta yaşayacak kadar iyi değilsiniz siz falan filan. Seyirciyi yine karşısına aldı. Ondan sonra bir video izletti. Dedi bak ben ne kadar iyi bir adamım gör falan diye bir videosunu izletti ki Logan zaten başarılı bir güreşçi. Hemen akabinde ringe doğru gelirken arkadan Karrion Kross AJ Styles'e saldırdı. Önden Logan saldırdı. İkisini bir anlık püskürttü. Ama devamında tabii ki Logan Paul yumruğuyla işleri değiştirdi. Son hareketi de finisher'ın da yaptığı bitirdi. Yani ayakta kapattı Logan Paul. WrestleMania'da ne olacak onu da göreceğiz yani. Devam edelim. Jey Uso geldi. Mesela ben Jey Uso'yu Gunther'ın o konuşmasından sonra ona saldıracağını falan düşünüyordum. Bir aksiyon olur diye düşünüyordum. Hayır. Jey Uso'nun bu arada yanlış hatırlamıyorsam 6 dakika falan sürdü girişi. <laughs> Yani Netflix'te çünkü baktım Jey Uso'nun müziği var. Geliyor, bir yerden sonra geçtim artık. Yani masaya çıktı, konuştu açık açık. Gunther seni indireceğim dedi. Yok edeceğim seni dedi. Ya başka ekstra bir şey söylemedi aslında bakarsanız yani. Ama şunu görmüş olduk ki Jey Uso bir önceki haftayla bu hafta arasında çok fark var. Bir önceki hafta daha ciddiydi. Bu hafta yine geyik moduna geri dönmüş. Yani tam kıyafetini yiğitleri falan giymemiş ama yine seyircilerden yiğit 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 böyle destek alıyor. Bu şekilde WrestleMania'ya doğru gidiyor yani. Bence kemere hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz şimdiden. Az kaldı zaten.
Şu Penta'nın Finn Balor'a karşı olan maçından önce arka alanda bir olay vardı. Bu bence önemli. Bron Breakker Cathy Kelley'e röportaj verirken Judgment Day saldırdı Bron Breakker'a. Bayağı bir devre dışı bıraktılar. Ardından maça geçildi hemen. Penta Finn Balor maçı. Zaten olması gereken maç ama Penta arada böyle botchluyor. Bu geldiğinden beri olan bir şey. Umarım bunları zamanla toparlar. İlginç bir şekilde mesela Meksikalı güreşçilerde bu çok oluyor. Neden? Çünkü aktif de güreştikleri için. Sin Cara'yı hatırlayın da Sin Cara Botch Master'dı yani. <laughs> Sin Cara, orijinal Sin Cara, sonraki Sin Cara falan. Yani Botch Master. Devam ettik maçta. Maçın bir anında tam böyle artık şey gelecekti. İşte ya ağırlık çöktü maça. Onu izlerken zaten söylemişimdir. Maça bir ağırlık çöktü. Burada bir şey olacağı belliydi yani. Judgment Day geldi. Dominik'le Carlito geldi. Hemen akabinde de Bron Breakker'ın müziği duyuldu. Bron Breakker'ın müziği duyulunca böyle bir sakat gibi mi gelir falan. Yo, bayağı koşa koşa geliyor yine. Carlito geçen hafta yaşadığı olayı bildiği için bu sefer ringin içine kaçtı. Dedi dur ben bundan şey olmayayım şimdi dedi. <laughs> Yani aman dedi ve çok ilginç bir spear. Bunu her seferinde söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Bron Breakker her hafta yeni bir spear varyasyonu bulabiliyor. Bu sefer de Dominic ve Carlito'ya double spear çekti yani. Ya farkındaysanız Intercontinental'a gidilen süreçte, maça gidilen süreçte bu Fatal 4-Way bir maç. Dominic Mysterio hep böyle dış, öteki tarafta kalıyor. Böyle hani hep sanki olaylar Finn Balor, Bron Breakker, Penta üzerinde işleniyor. Dominic çok arka planda kalıyor. Bak bu bence hayra alamet olmayabilir. Haberiniz olsun yani maçta. Dominic'in kazanma ihtimali var bence. Double Spear'da koyan bir Bron Breakker var. En sonunda Penta üstlerine atlıyor ve Penta kapatıyor aslına bakarsanız geceyi yani. Geceyi demişim, segmenti kapatıyor. Şimdi asıl geceyi kapatan segmente geçelim. Roman Reigns bir video yayınlamıştı arkadaşlar, bilmeyenler varsa bu şovdan önce. Videoda Roman açık açık diyordu ki bundan sonra her şeyi gördüm. Yani yanımda durmuş insanların artık yanımda olmadığını, insanların beni sattığını, ihanetlerini gördüm. İşte bundan sonra ben kendi yolumda ilerleyeceğim. Kimseye de güvenim yok benim. Açık açık bunları söylemişti. Motivasyon videosu gibi bir şeydi bu. Hani aslanlar şeydir işte ne bileyim yalnız kurt falan muhabbeti. Ben bundan sonra böyleyim falan çekti. Ve açılışta bu segmentin çok güzel bir şey oldu. Paul Heyman'la beraber geldi zaten. Paul Heyman Roman'la beraber geldi. Mikrofonu tam uzatacaktı Roman'a. Direkt böyle pas geçti onu. İtti böyle yani omzuyla adeta. Gitti kendisi aldı mikrofonu. Ve Paul Heyman'ı yerden yere vurmaya başladı. Sen dedi yani iyilik miyilik diyorsun. Bu iyilik de yani şimdi iyilik normalde diyor. Hani birinin iyiliği içindir diyor. Tamam senin iyiliğin için Paul Heyman, CM Punk'ın iyiliği için çalışıyorsun da. Burada giren bana giriyor dedi açık açık yani. Benim maçım dedi. Bak bunu şöyle düşünebiliriz. Aslında hani CM Punk Farklı bir şey istemiş olsaydı mesela olabilirdi. Hani bir maçlık falan gitsin, tarafında olsun Paul Heyman da, öyle bir dünya da yok yani. Çünkü Roman Reigns de bu maçta. Roman Reigns bu maçta olursa, Paul Heyman CM Punk'ın tarafındaysa ne olacak? Roman'ın böyle üstün geldiği bir anda Paul Heyman Roman'a bir çirkeflik yapmak zorunda eğer CM Punk'ın tarafındaysa. Yapmazsa iyiliği yerine getirmemiş olacak. Bu sefer CM Punk kızacak. Bak gibi bir noktaya aslında gelmiş oldu Paul Heyman bu durumda. Ve Roman da açık açık dedi ki burada iyilik bana giriyor kardeşim dedi. Ben sizi samimi bulmuyorum dedi. Bundan sonra da yemişim falan. Seyirciler de çok Paul Heyman'a yüklendiler. O da ilginç bir detaydı bence. Hemen ilerleyelim. Seth Rollins geldi ardından. Seth Rollins gerçekleri kustu adeta. İyilik dedi. Farkındaysan dedi, sana karşı dedi Roman'a. Bu dedi seçiyor dedi. Adam seçiyor dedi. İyilik dediğin şey seçersin dedi, değil mi? Bu seçimdir dedi. Şans eseri olmaz dedi. Birine bir iyilik yapmayı seçersin dedi. Yani ya yaparsın ya yapmazsın. Bu bir seçimdir dedi. Paul Heyman seçti dedi. Senin tarafında dedi, CM Punk'ın tarafında olmayı o seçti dedi. Böyle şans eseri oluşmuş falan bir şey değil. Bu bir seçimdir. Unutma dedi Roman'a. Aklına girdi iyice Roman'ın. Bu endüstri dedi ne senin gibi adamlar, senin gibi part-timer'lara ne de CM Punk gibi yok gittim geldim bilmem ne oldu falan adamlara muhtaç değil. Bu sektör benim gibi adamlarla yürüyecek dedi. Ben dedi bu sektörü ileriye, yani bu sektörün geleceği için benim kazanmam lazım dedi. Bu WrestleMania tarihinin en büyük triple threat maçı. Ben kazanacağım, haberin olsun dedi. Paul Heyman bana da bir iyilik borçlu dedi. Senin tarafında sadece dedi CM Punk'ın tarafında olması da bir seçimdir, haberin olsun dedi yani. Devam ettik. Ardından Roman haklı dedi Seth'e. Paul Heyman'a döndü böyle. Tam bir gerginlik olacak ama sen seçimini yaptın, ben de seçimimi yapıyorum diye Seth'e vurdu. Sonra Heyman'ı itledi. Heyman'ı itledikten sonra CM Punk geldi koşarak. Spear'ını yedi Roman'dan. Ama ardından işte şu an yaşandı. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Yani bu an güreş tarihinde, WWE tarihinde hani ikonik anlar vardır ya, böyle dönüm noktaları. Plan B işte. Seth Rollins'in Roman'a arkadan sandalyeyle vurdu. Ardından tabii Dean Ambrose'da da falan yaşıyorlar, devam ediyorlar. Ama o ilk o Roman'a vuruyor ya, o sırta vurduğu an, onun hayal kırıklığı içinde yere düşüşü. Bunu tekrardan bize hissettirdiler. Aradan kaç yıl geçmesine rağmen. Müthiş bir andı. Yani şovdaki en büyük andı ya. Yine bu segment şovu ya kurtaracak segment böyledir işte. Hani işte WrestleMania'da böyle mi olacak aslında? Basit ve vasat giden bir WrestleMania sonu iyi biterse mesela biz mutlu mu olacağız? Şimdi ben de onu yorumlayacağım işte bu hafta. Ardından da Stomp'ı çekti hem CM Punk'a hem de Roman'a ve geceyi bitirdi ama ben şu sahne duruyorken burada bir puan vermek istiyorum. Abi arkadaşlar, açık açık söyleyeyim. Son segment dışında mesela Gunther'la Jey Uso aksiyona girmedi. AJ ile şey girdi. Logan girdi de ne kadar girdi? Intercontinental olayı bence hani en azından WrestleMania'daki maç bazında maalesef Lan elim boyandı. WrestleMania'da maçı olacak kişiler arasında bir onlar hani ilginç bir şey sundu bence. Aksiyon olarak çünkü birbirlerine karşı sürekli bir aksiyon içindeler. O da güzel bir şey. Ya tek bu segment kurtarır mı şovu? Bilmiyorum ama yani çok büyük olay ya. <laughs> Yani şu çok büyük olay, o yüzden ben yine de objektif olacağım. İyi bir şov değildi. Kötü bir şovdu. Ama bu otomatikman 2 puan yükseltir. Ben 5'in üstüne çıkabilecek bir şov olduğunu düşünmüyorum maalesef. Daha ötesi olabilir miydi? Olabilirdi. Eğer sürekli mesela Gunther Jey arasında bir aksiyon yapsalardı. Diğer arasında kötü bir şey olmadı aslında da 6 mı yapsam ya? Şu an bir <laughs> kararsız kaldım. Yok abi. Vasata alışmayalım. Son segment. Hadi lan gel, hadi gel. Vazgeçtim. Gel 6 yapıyorum. Son segment hatırına, Seth Rollins'in sandalyesi hatırına üçlük şov oldu. Hadi 6. Bu da benden torpil olsun. Evet, incelemem buydu arkadaşlar. Siz de bütün fikirlerinizi yazın. Bu son Raw'dı. Artık WrestleMania sürecine girdik. Arada bir tane de SmackDown var. Sonra da WrestleMania ile akıp gideceğiz. Tahmin videoları gelecek, merak etmeyin. Pro Wrestling Studio gelecek. WrestleMania maç izleme yayını gelecek. Her şey akacak gidecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.